Sindirim sisteminde görevli bu hormonlara dikkat edelim arkadaşlar. Gastrin mide tarafından üretilir. Sekretin ve kolesistokinin ince bağırsak tarafından üretilir. Ancak ve ancak bunlar arkadaşlar hormon oldukları için asla boşluklara dökülmez. Bunlar hormon oldukları için ne ile taşınacaklar? Bunlar mutlaka kan ile taşınırlar. Aşağıdakilerden hangisi ince bağırsakta bulunur ya da boşluklara dökülür ya da mide öz suyunda hangisi bulunmaz gibi sorularda hormon arayın arkadaşlar. Hormonlar asla ve asla boşluklara dökülmez. Midede üretilen gastrin mide boşluğuna verilmez, kana verilir, hedef organa gider. İnce bağırsakta üretilen sekretin ve kolesistokinin ince bağırsağa dökülmez, kana verilir ve hedef organa kan yolu ile gider. Lütfen düşmeyin arkadaşlar. Önemlidir. ÖSYM de bunu sever.